Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO-Ukrayna Konseyi'nin Savunma Bakanları düzeyinde ilk toplantısı yapıldı.
So welcome to all of you to this first meeting of the NATO-Ukraine Council at the level of defense ministers.
Toplantıya NATO üyesi ülkelerin savunma bakanlarının yanı sıra Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov ve İsveç Savunma Bakanı Pål Jonson da katıldı.
Minister Umerov, welcome to you. We met in Kiev last week.
Toplantının açılışında konuşma yapan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, "Bugün Ukrayna'daki durumu ve NATO'nun şimdi ve uzun vadede devam eden desteğini tartışacağız.
It's now great to welcome you here to headquarters, to NATO-Ukraine Council, and congratulations once again on your appointment as Minister for Defense.
Karşı saldırı sürüyor, Ukraynalılar ilerliyor, onlar toprak kazanırken Rusya ise toprak kaybediyor" dedi.
It is great to have you here with us, and it was an honor to receive President Zelensky here at NATO earlier today.
Stoltenberg, Ukrayna bağımsız demokratik bir devlet olarak varlığını sürdürmek ve ait olduğu Avrupa Atlantik ailesine entegre olmak için NATO'nun desteğine güvenebilir.
Today we will discuss the situation in Ukraine and NATO's continued support now and in the long term.
Ne kadar sürerse sürsün Ukrayna'nın yanında olacağız dedi.
The counteroffensive is progressing. It was never going to be easy.
Öte yandan İsrail'in Gazze'ye kara saldırısı başlatma hakkı olup olmadığı sorusu üzerine Stoltenberg, İsrail'in kendini savunma hakkı var.
The battlefield is heavily mined. The Russians have dug in for months. But the Ukrainians are moving forward.
Hafta sonu korkunç terör saldırılarına maruz kaldılar ve çok sayıda sivil öldürüldü.
They are regaining ground, and Russia is losing ground.
İsrail'in bu tür terör saldırılarına karşı kendini savunma hakkı vardır ifadelerini kullanarak İsrail'in orantılı karşılık vereceğini ve masum sivillere zarar vermeyeceğini umduğunu aktardı.
Ukraine can count on NATO's continued support to prevail as an independent democratic state and to integrate into the Euro-Atlantic family where Ukraine rightfully belongs.
Stoltenberg, İsrail'e düşman olan herhangi bir ulus veya kuruluşun bu durumdan yararlanmaya çalışmaması gerektiğinin de önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum.
We will stand with Ukraine for as long as it takes.
Örneğin ABD, bu çatışmanın tırmanmasını önlemek için açık bir mesaj vermek amacıyla bölgedeki askeri varlığını artırdı dedi.
This concludes the public part of the meeting. I thank the media for joining us at the top of the meeting, and we'll continue in just a moment. So thank you so much.